Kütahya'da bölünmüş adliye problemi. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Baro Başkanı Edip İlkay Sunay, yeni adliye binasının tüm adli birimleri tek çatı altında toplanmak için yeterli olmaması nedeniyle yaşadıkları bölünmüş adliye problemine vurgu yaparak bu uygulamanın uzun soluklu bir sürece yayılmasının sadece yargı camiası için değil, esasen vatandaşlar için daha büyük bir sorun oluşturduğunu, bunun görülmesi gerektiğini belirtti. En kısa sürede alınacak kararlara el atılacak somut adımlar ile de bütçeye dahil edilip projelendirilerek tek bir kampüste toplanabilmesi gerektiğini söyleyen Kütahya Baro Başkanı Edip İlkay Sunay, her şeyden tasarruf edebilirsiniz ancak adaletten tasarruf mümkün değildir ifadelerini kullandı. Adli yıl açılış töreni yeni adliye binasında açıldı. Kütahya Baro Başkanı Edip İlkay Sunay yaptığı konuşmasında yeni adliye yılın başlangıcında yargının kurucu unsurlarından biri olan savunmanın temsilcileri olarak mesleğimizin onurunu, hukuk devletinin vazgeçilmez ilkelerini ve adil yargılanma hakkının yaşamsal önemini kamuoyuna hatırlatma sorumlulukları bulunduğunu belirtti. Hukuk devleti ancak bağımsız bir yargı ve özgür bir savunma makamıyla var olabilir diyen Kütahya Baro Başkanı Edip İlkay Sunay, hukuk devleti ilkesi bağımsız savunmanın varlığıyla kaimdir. İşte bu yüzden de yeni adli yıldan beklentimiz her şeyden önce savunmayı savunmak zorunda kalmamaktır. Avukat içinde adalet arayışına düşmemek, mesleğimizin onuruna, itibarına ve vakarına uygun bir şekilde yalnızca görevimizi ifa edebilmektir. Bilinmelidir ki savunma hakkının temsilcisi olan avukatlık mesleğinin sorunları çözülmeden yurttaşların adalet talebine karşılık verebilmek mümkün olmayacaktır. Unutmamalıdır ki bizler bugüne kadar bir yandan mesleğimizin ağır sorunlarına çözüm aramak için mücadele ederken, öte yandan ise insan hakkı ihlallerine karşı onurlu yaşam hakkından, olağanüstü mahkemelere karşı bağımsız mahkemelerden, keyfiliğe karşı liyakatten, cezasızlığa karşı kanun önünde eşitlikten, darbe ve darbe girişimlerine karşı demokrasiden, şiddete karşı mağdurdan, baskı ve engellemelere karşı özgürlükten yana olduk ifadelerini kullandı. Kütahya Baro Başkanı Edip İlkay Sunay ayrıca şunları söyledi.
Yeni adliye binasının tüm adli birimleri tek çatı altında toplamak için yeterli olmaması nedeniyle yaşadığımız bölünmüş adliye problemi hepimizin malumu ve ortak sorunudur. Bu uygulamanın uzun soluklu bir sürece yayılması ise sadece yargı camiası için değil, esasen vatandaşlar için daha bir büyük sorun oluşturduğunun görülmesi gerekmektedir.